Güzel bir sabahtan günaydın herkese. Kahvaltıdan hemen sonra kendimizi Ayvalık'ın ara sokaklarına attık. Kimisi restore edilmiş, kimisi harap. Birçok evin olduğu, orijinal Ayvalık'ın kalbinin attığı ara sokaklardayız şimdi. Burası Ayos Yanni Kilisesi ve şimdiki adıyla Saatli Cami. Bu kilise 1850'li yıllarda kurulmuş. Fakat daha sonra Cumhuriyet'in ilanını takiben mübadele zamanında camiye dönüşmüş 1928 yılında. Ayvalık'ın kedisi meşhurmuş. Bu da meşhur bir Ayvalık kedisi. Bülent, Güler Tatlıhanesi'nde lor tatlısı yiyeceğiz ama Macaron muhallebicisinde de yiyeceğiz.
Lor tatlısı yiyelim.
O yüzden birer porsiyon birer porsiyon söyleyelim. Bir burada yiyelim, bir de orada yiyelim.
Bir porsiyonuna bakalım ne kadarmış.
Hadi girelim bakalım. Burada çeşit çeşit kurabiyeler, lor tatlıları. Evet. Güler Tatlıhanesi'nde lor tatlısı. Tatlı mı?
Adı tatlı.
<laughs> Dur hadi ben de yiyeyim. Evet, şimdi Taksiyarhis Anıt Müzesi'ndeyiz.
Şimdi kilisenin ikinci katına geldik. Taksiyarhis Kilisesi 15. yüzyılda kurulduğu tahmin ediliyor. Ve Ayvalık'ın ilk kilisesiymiş burası. Ve Ayvalık bu kilisenin etrafında inşa edilmiş, öyle söyleniyor. Daha sonra Cumhuriyet yıllarında bir dönem tekel deposu olarak kullanılmış. Sonra da nihayet değerini tekrar bulmuş ve anıt müze halinde Ayvalık'a tekrar geri hediye edilmiş. Şimdi de gene mutlaka yiyin dedikleri Macaron muhallebicisinde sakızlı muhallebi yiyeceğiz. Burası eski bir işletme mi? 7 yıllık. Hani dedelerden medelerden kalma değil yani. Burada en çok sakızlı muhallebi mi? Bademli. Burada da meyve suları var. Şu reyhan, öbürü limonata. Bu da evet, süper. Burada mutlaka yiyin dediler bize de. Biz de dedik gelelim yiyelim o zaman. Şimdi Macaron muhallebicisinde bademli muhallebi yiyoruz. Ben sakızlı demiştim. Sakızlı değilmiş, yanlış hatırlamışım. Bu nasıl?
Çok güzel. Bu güzel işte bak.
Çok güzel. Hadi ben de yiyeyim o zaman.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Çok lezzetliymiş gerçekten.
Çok beğendin galiba.
Evet, şimdi Ayvalık'tan <laughs> ayrılıyoruz. Biz Ayvalık'tan vedalaşmıştık aslında ama Ayvalık bizle vedalaşmamış.
Hem de ne ayrılış. Benim sayemde.
Arabaya döndük çekimleri yaptıktan sonra tam artık hani binip Ayvalık'tan ayrılacağız. Bir de baktık ki ne görelim ya da ne görmeyelim. Hangi müzede yani?
Şeyde kaldı, Güler'de kaldı.
İleride mi kaldı?
Herhalde.
Yapmaya. Ben arayayım hemen de.
Var mı numarası?
Baksınlar, bulurum. Sen ana caddede dursan veya bir şey yapsan ben oradan koşar bakar gelirim.
Bakacağız. Şeyde vardı değil mi? Fotoğraf makinesi çantasını unutmuşum bir yerlerde. Ama nerede unuttuğumu da bilmiyorum tabii bu arada.
Hemen ortak bilgilerimizi toparlayarak çantanın en büyük ihtimalle Saatli Cami'nin avlusunda unutulduğunu düşündük. Taksiyarhis'te var mıydı? Yoktu diye hatırlıyorum.
Ondan önce nerede oturduk?
Camide ne yaptın?
Camide unutmuş olabilirim.
Ondan sonra tabii arabayı park ettiğimiz yerden camiye gidinceye kadar ki ruh halimizi <laughs> daha taksitlerini <laughs> bitiremediğimiz <laughs> çekim ekipmanlarının hepsi o çantadaydı. Lan tamam, sakin ol.
Çıktık, ilk nereye gittik?
İlk Saatli Cami'yi gördük.
Camiye mi? Başka yerde oturduk mu?
Oturmadık diye hatırlıyorum.
Saatli Cami'ye bizi bir götürsene. Orada camiden çıktım.
Sağdan diyor, sağdan diyor.
Ayakkabıları giydim.
Tam da sola döndürüyor. Tamam, ben burada ineyim bakayım geleyim.
Nerede ki cami?
Şu yakında. Abi, önce ben gittim. Orada bir görevli var, Özlem Hanım. Sağ olsun onu bankın üstünde bulmuş çantayı, hemen almış yanına koymuş. Nasıl olsa sahipleri gelir alır diye. Beni zaten telaşla gelince görünce gülümsedi de. Ondan sonra buradan da bir kere daha ona çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun yani gerçekten minnettarız. Şimdi tansiyonlar fırlamış şekilde <laughs> Ayvalık'tan çıkıyoruz. Ne zaman <laughs> normale döneriz bilmiyoruz. Bakalım şimdi Bozcaada'ya doğru gidiyoruz. Bugün mü gideriz, yarın mı gideriz bilmiyorum. Şimdilik gidiyoruz. <laughs> Değil mi? Sonra görüşürüz.